Endişeliyim. Hastam her şeyi kafaya takıyor. Bu sağlığı için iyi değil. Bu böyle devam edecek olursa durumun kötüleşmesinden korkuyorum. Daha da kötüsü, aşırı stres yüzünden hafızasını tamamen kaybedebilir. Bana öyle geliyor ki hastamız bir konuda endişe ediyor. Geçmişi hatırlamak için çabalıyor. Böyle durumlarda hastanın parça parça bir şeyler hatırlaması mümkün ama net bir şey yok. Belki sıra dışı bir şey oldu ve bu hastayı düşünmeye sevk etti.
Doktor, aslında iki gün önce bizi çok mutlu eden bir haber almıştık. Biz, biz yıllar önce kaybettiğimiz bir çocuğa kavuştuk. Ama bu haberi yengemize veremezdik. Özel durumu yüzünden imkansızdı. Ayrıca büyük bir olasılıkla yengem onu hatırlamayacaktı.
Anlıyorum ama en azından şu an için bundan ona hiç bahsetmeyelim. Bu arada hastamızın aldığı ilaçların dozunu yükselttim. Bu ilaçlar onun hafızasını geri kazandıracaktır. Aynı zamanda bu sinirli haline de iyi gelecektir. Onu düşüncelerden arındırıp rahatlatacaktır. Tanrı'nın izniyle yakında hafızasına kavuşabilir. Umarım her şey yolunda gider.
Doktor bey, ben sizi kapıya kadar geçireyim.
Cigar, sen git ilaçları al hadi. Doktoru ben yolcu ederim.
Tamam abi.
Alo? Evet Rada, söyle.
Alo yenge, sana bir şey söylemem lazım.
Ne var Rada? Yine ne oldu?
Yenge, az önce doktor buradaydı. Kokile teyze yeni ilaçlar verdi. Her şeyi tam duyamadım. Ama anladığım kadarıyla bu yeni ilaçlar hafızasını geri kazanmasına yardım edebilirmiş. Doktor bunun pekala mümkün olduğunu söyledi.
Bir düşün Rada. Sen eğer orada olmasaydın bunları nasıl öğrenebilecektik, öyle değil mi? Şimdi aç kulağını, beni iyi dinle. Sana ne yapacağını söyleyeceğim.
Bayan Kokila, şey, ilaçlarını getirdim.
Aa evet, getir. Doktor bugün yeni ilaçlar verdi. Vaktinde almam gerekiyormuş.
İlaçlarını vermemi ister misin?
Hayır, gerek yok. Ben birazdan alırım.
Tamam.
Bir şey soracağım sana Gopi. Dün gece hepiniz bahçede ne yapıyordunuz? Ve o adam kimdi? Doğruyu söyle bana.
Aa, şey, şey, a,
Söylesene, ne bekliyorsun?
şey, Bay Çirag'ın eski bir arkadaşı. İş konuşmaya gelmiş. Hepsi bu. Hemen dönerim.
Gopi kesinlikle yalan söylüyor. Benden bir şey sakladıklarına hiç şüphem yok.
Hanımefendi, size çay getirdim.
Çay mı? Ben çayımı içmemiş miydim?
Hayır hanımefendi. Ayrıca banyo da yapmadınız. Siz gidin banyoya girin.
Öyle mi?
Banyo yapıyor olmalı.
Kapı kapalı değil miydi? Aa, evet. Benim ilaçlarımı almam lazım. Ah, ey yüce Tanrım, başım öyle çok ağrıyor ki.
Bu iyi, bir şey anlamadı. O doğru ilaç aldığını sanıyor. Ama onlar sadece kalsiyum hapları. Kokila'nın hafızasını yerine getirecek ilaçlar değil. Ay zavallıcık.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.